Selamlar arkadaşlar. Bugün normalde şey videosu atacaktım. Kurum keriyor. Ama yapamadım. Bunu izleyelim. Bayağı iyi. Lan. İyi. Hadi abicim. Çok iyi yaptın. Barley, Barley, Barley. İyi olmuş bakın da. Rus akımı. Romale, Romale, Romale. Larin iyi olmuş. Adalet var bence. Ya eşitliğe yanayım. Ya adalet kötü bence. Eşitlik en iyisi. <laughs> Bre. Güzel. D J olmuşum. Bu ne? Romale, Bu ne abi? Aa, Unity. Hala var onlar. Unity hala var. İyi. İşte en iyi TikTok bu bence. on dakika sürüyormuş da yetmez abi. beşte bırakalım ha. Bugün kaliteli videolar görüyorum. Daha kaliteli videolar, daha kaliteli. Biraz daha kaliteli videolar abi. Daha kaliteli ne diyeyim? Bu da iyi. Bu kötüydü. Reklam çıkıyor. Ne reklamı abicim? Önemli değil. Burun. Heh. Güzel videolar yapıyorlar. Çok iyi. Çok iyi yapmış. İyi olmuş. Bunu anlamadım. Bu müzik çok iyi ya. Dat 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 do dat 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 low shit. Geçiyorum burayı. İyi. Müzikleri çok iyi. Lan. Kurunkeriye atamıyorum bir türlü lan. Çok iyi. Altta bitirelim videoyu. Çok iyi yapmış. Şu an en güzel oyunu. <laughs> Şunu da izleyelim, bitirelim. Bozkurt Ordusu. <laughs> Çok iyi olmuş. Eski ama.
Video bitti arkadaşlar. Dur şunu da izleyeyim. Dur, dur. Mükemmel. Havli bir videoya benziyor. Tamam, bitti video, bay bay. Hey.